Bu oyunun ismi biraz değişik bir şey. Kullanıcı adımızı yazalım. Kullanıcı adımız. Ay. Aa, ben orayı silmişim arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şöyle. Ben yazıp geliyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ay dur arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkalım. Ve uçuyoruz. Arkadaşlar bu akıl yürütmeyle ilgili bir oyun. Çok güzel bir oyun. Hem eğleniyorsun hem öğreniyorsun arkadaşlar. Çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Bakalım.
Toplamı 10 olan iki sayı seç.
Evet. Ay yanlışlıkla yaptım arkadaşlar. Yo, gelsene 4 yok arkadaşlar. Tam. 7 7 3 var. 8 8 2 9 1 9 6 3 6. Arkadaşlar bunu biliyorum, bu böyle oldu çünkü yapamadım yani, babamın telefonunda da vardı. Yani değişik şeyler geldi. Bakalım burada. Arkadaşlar bekliyoruz, bekliyoruz. Yine benim yüzüm gözükmüyor.
Ortadaki hayvanı ait olduğu sınıfa fırlat.
Evet. Arkadaşlar bu kolaymış. Arkadaşlar bu kolaymış gerçekten. Bitti. Bakalım puanım 140. Genel puan 142. Arkadaşlar genel puanımız çok olursa kendi puanımız önemli değil de genel puanımız yüksek olursa güzel olur. Yani kendi puanımızdan yüksek olursa. Hadi bakalım. Bunu
Engellere çarpmadan arabayı sür.
bakalım. Bunlar erkekler için. Ondan arkadaşlar dondu. Evet. Bakalım. Arttırıyorum. Arkadaşlar çok kötü. Gerçekten çok kötü. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir şey. Arkadaşlar çok onlara takılıyormuş. Ben de diyordum orada niye var? Hadi hadi.
Bam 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 bam. Arkadaşlar bu çok kötü. Ama yani birinci, biz ikinciymişiz arkadaşlar. Arkadaşlar başladık. Ve oh. Hı hı. Evet. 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 Hı hı.
Hangi kartı daha önce görmüştün?
Bunu. Aa, onu hatırlamıyorum. Bunu hatırlıyorum işte bu. Bunu hatırlıyorum bu. Bunu hatırlıyorum. Bir tanesi yanlış arkadaşlar. Bir tanesini saymıyorlar. Arkadaşlar. Ben kazandım arkadaşlar. Diğer
Müzik bandına giren notaları sırasıyla çal.
girenler bu oyuna en yüksek puanı ben aldım. Arkadaşlar bu çok şey bir arkadaşlar değişik bir oyunmuş gerçekten. Bu gerçekten de değişik bir şey. Kardeşim de gitti yanımdan. Bu sefer ben yaptım bunu. Arkadaşlar benim kardeşim de oynuyor da benim telefonumdan. Yani verdim. Bazılarını o oynadı, bazılarını ben.
Karakterleri en hızlıdan en yavaşa doğru seç.
Ay bu doğru. Bu. Ay bu. Arkadaşlar. Yapmadım.
Gol atmak için işlemi bul.
Çıkartmıştım mı? Bunları anlamadım ama. He, şimdi anladım. Kolaymış arkadaşlar. Çıkartma işlemi. Çıkartma işlemi. Çıkartma işlemi. Toplama işlemi. Yapma ya diyorum biz. Aa. Evet arkadaşlar. Aa, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Dünyadaki ilk roller coaster yani hız treni İngiltere'de 1898 yılında yapılmıştır.
Bitti. Arkadaşlar her zaman bakın burada da var gördüğünüz gibi. Bakın.
Luna Parklarda kullanılan eğlence araçları elektrikli makineler olmadan önce de insanların hayatında vardı. O zamanlar bu düzenekler insan gücüyle hareket ettiriliyordu.
Arkadaşlar böyle şeyler var. Hem kendinizi geliştiriyorsunuz hem de böyle Nasıl desem bilgiler alıyorsunuz. Çok güzel bir şey böyle. Bakın arkadaşlar bundan sonrası yok çünkü çikolata şelalesine gidiyor. Şimdi arkadaşlar bakın biz nereye kadar nereden sanırım 11'den başlayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar iki tane daha yapıp bu oyun bitiyor ve yani hep 10 tane yapıp bitiriyorlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar bir şeye baktım da ondan. Şimdi
Sıradaki hayvanı uygun tarafa gönder.
bu kolaymış. Tamam. Arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar ben düşündüm ki bunu yapıp oyunu bitireceğiz. Arkadaşlar görüşürüz artık. Bu oyunu yüklerseniz aklınız ve beyniniz çalışabilir.